Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Allah. Lan Eray mi oteldeki?
Evet.
Salon. Oğlum siz bana kim sıkıyor? Ha ben Eray'a sıktım az önce. <laughs> Takımları karıştırdım.
Eray sen beyinsizsin. Sen salaksın.
Köpük mu? Aa ölmedim ben.
Siz köprüden karşıya mı geçiyordunuz? Ha?
<laughs> Ya Kerem abi.
Lan ben seni yine vurdum. 80 falan mı vurdum bu sefer?
Yo hiç vurmadı.
Kerem abi.
Efendim?
Kerem abi sen mi vurdun?
Kim vuracak seni oğlum başka? Efe.
Sen kaçıncı kattasın ya?
Kaçta olayım isterdin?
Amına koyayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Abi ya. Lan dur bir pikleyeyim.
Oradaydı. Kerem abi. Bunu yaptım mı abi?
Neyi lan?
Sen burada mı doğdun?
He. <laughs> Köprüde ne yapıyorsun lan? <laughs> Ya. Ölürsem bir el alın benden.
Ana. Oğlum küçük suya düşünce mi ölüyor? Ne böyle
Ha sen karşıya geçmişsin. Ben de <laughs> arkamı döndüm bekliyorum ben de.
işi ya? Ben AWP oynamayı hiç beceremiyorum şu an.
<laughs> Aşağı düştüm. <laughs> Köprüyü mü kırdın lan?
He.
<laughs> Ben de nasıl aşağı düştüm diye düşünüyorum.
Eray'ı çok güzel vurdum var ya. Eray'ı sen zannettim. Çok güzel vurdum ama işlemedi adam.
Oğlum Eray sende ya oğlum.
İşte Eray'ı sen zannettim.
Ben kazanıyor muyum? As Eray'ı vuruyordu. Abi beni niye hep açıkta doğuruyor ya?
Ama
Ya sen ne arattın ya? <laughs>
kafana atlayacaktım tam var ya.
Kafama atlasan ölürdün. Ne? Artık fight burada mı dönüyor ha? Artık fight burada mı dönüyor? Altıma sıçıyorum şu anda.
Ya Kerem abi o kadar yukarıda nasıl olabilirsin ya?
Çalışmak çok zor ya.
Oo, let me know.
Rahat bırak beni.
Canın az mıydı? Ay çakal. Şimdi diğer lavuk. <laughs> Ne?
Sazan arıyor aşağıda. Balık arıyor balık.
Biri köprüde miydi az önce?
Kerem abi.
Ne yaptın ya?
Ya. Koy.
En tepede olup niye köprüyü kırarsın ya?
<laughs> Eray geliyordu çünkü. Ya Eray.
Ne oldu ki abi?
Balın. Ha. Oldu ki Eray.
Biliyorum. Ses geldi biliyorum.
Surprise, surprise. <laughs>
Ha.
Eray nasıl ölüp duruyor lan?
Niye vuramıyorum ya?
Abi.
Niye ölüp duruyorsun lan?
Bu nasıl bir oynayış ya?
Senin aşağılarını gördüm. Çıktığın karede rastgele bir yere koysaymış seni. O zaman şansı olurmuş. Eray'ım nerede peki? Eray'ım nerede? As. Eray yanına atlamıştım bak. <laughs> Biri bana bir yerden sıktı. Aha.
Yem ya. AWP'sini oynayamıyorum ya.
Lan ölünü adam sandım ha. Ha, halüsinasyon görmeye başladım. Ha. Aşağılarda arama koçum.